AleynaTilki'nin kelepçeli pozu sosyal medyayı salladı. AcunIlıcalı'nın kurduğu eğlence platformu Exxen'de yayınlanan İşte Bu Benim Masalım'da rol alan genç şarkıcı AleynaTilki sosyal medya hesabından paylaştığı kelepçeli pozuyla dikkat çekti. İşte Bu Benim Masalım dizisinde CemalcanCanseven ile başrolleri paylaşan AleynaTilki son paylaşımıyla olay oldu. Kısa sürede binlerce beğeni aldı. Dizi setinden kelepçeli bir paylaşım yapan AleynaTilki sosyal medyada konuşulan isimlerden birisi oldu. Aleyna Tilki'nin paylaşımına kısa sürede binlerce beğeni ve yorum yağdı. Annesi de yorum yaptı. Tilki'nin paylaşımına anne Havva Üstel ise ay rolde bile çok kötü, içim gitti kızım, ağlarım ki ben yorumunu yaptı. İşte AleynaTilki'nin kelepçeli pozları.